Şimdi sizden gözlerinizi kapatmanızı ve şunu hayal etmenizi istiyorum. Yıl bin dokuz yüz doksan üç. Etrafınıza baktığınızda üç boyutlu oyunlar ya şuna benziyordu ya da buna. Ancak tarih on Aralık bin dokuz yüz doksan üçü gösterdiğinde I D Software adlı bu şirketten şu üç adamın fikriyle bu oyun çıkmıştı. Doom. Bu başarının ardından bir devam oyunu çıkarıldı ve tıpkı ilki gibi bu oyun da başarılı oldu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında çıkan devam oyunun ardından tam yedi yıl süren bir kış uykusundan sonra dehşet verici üçüncü varyasyonu çıktı. Ardından bu sefer kış uykusunda değil, adeta organ mafyalarının gazabına uğrayıp narkozla uyutulduktan on iki yıl sonra on üç Mayıs iki bin on altıda bu remake yayınlandı. Doom! Şimdi bunu duyduktan sonra altınıza bahçe fışkiyeleri gibi işediğinizi biliyorum. Yani cidden. O yüzden annenize gidin, yatağa işediğinizi söyleyin. O sizin çarşafınızı yenilerken siz de vakit geçirmek için bu videoyu izlemeye devam edin. I D Software tarafından C plus plus'ı ekmek bandıra banda geliştirdikleri I D Tech altı oyun motoruyla yaptıkları oyunun dağıtımını üstlenen ise Bethesda. Hani şu eşek görmüş genç gibi bağıran adam oyunu var ya, onu yapanlar. Geliştirici ekip ürünlerini Xbox One, Switch, PlayStation dört, P C ve Google Stadia'ya çıkarmışlar. Google Stadia ne diyorsanız, eğer sisteminiz antik çağlarda firavunların birbirine faça attıklarını gösteren bir tableti andıracak kadar eski ve güçsüzse, olmayan internette simültane şekilde başka bir bilgisayardan oturduğunuz yerden oynamanızı sağlayan bir sistem. Ama bu kimin umrunda? Hadi oyunumuzu PlayStation dördümüze takalım ve oynamaya başlayalım. <laughs> Ananız! Lan! Lan panik yok. Buradan da oynarız. Oyuna başladığınız anda çevrenizi harabeler içerisinde buluyorsunuz. Oynadığınız sırada Esenyurt sokaklarında değil de Mars'ın bir kolonisinde olduğunuzu öğreniyorsunuz. Bunlara aldanmadan elinize tabanca alıp önünüze gelen her şeyi seri katil gibi öldürmeye başlıyorsunuz ve Doom'un hikayesi hakkında bilmeniz gereken her şey bu kadar. Ha, arkada ark reaktörü diye millete sonsuz enerji yutturmaya çalışan bu ikisi var. Ama kime ne ki? Bilmeniz gereken şeyler, şurada silah var, al onu sonra
Yırtıl dedim.
Önce bu oyunu oynayan insanlar ikiye ayrılıyor. Bunlardan birisi ilk kez oynayanlar, diğer kesim de bitirmiş insanlar. Ama bu oyunu oynamak için önce bir sebebiniz olması lazım. Misal olarak patronunuz size mobbing mi uyguluyor?
Doom oyna.
Sevdiğiniz kız çıkma teklifinize cevap vermek yerine sınıfta sizi küçük mü düşürdü?
Doom oyna.
Anneniz sizin sikmanızı kabul etmiyor mu?
Doom oyna.
Arkadaşınız anime yatak koleksiyonunuzu toplayıp gerçek hayata dönmenizi mi istedi? Ama yok, sen oynama. Senin ihtiyacın olan tek şey şu. Sorun çözüldü. F P S'in ne olduğunu açıklamama gerek yok herhalde. Sadece neler iyi bir F P S oyunu yapar onları anlatmalıyım. Öncelikle güzel bir vuruş hissiyatına ihtiyacı var. Düşmanların zekası ne kafayı bozduracak kadar zor, ne insanı, Minecraft YouTuber'ları hariç, ana sınıfına sokacak kadar kolay bir zekası olmamalı. Ve en önemlisi silahlar konusunda çeşitliliğe ve yaratıcılığa sahip olmalı. Peki bu saydıklarım Doom'da var mı?
Var. Hem de ağzına kadar. O sözde gerçekçi F P S'lerde iki darbe alıp köşeye sığınmaktan çok burada aksiyonun dibinde olduğunuz bir şekilde oynuyorsunuz. Oyun sürekli bir köşeye çökmekten ya da etrafa can paketi arattırmayıp aksiyonu kesmemeye çalışıyor. Çoğunlukla değil tabii ki. Çünkü canınızı bazen etraftan topladığınız can paketleri de yeniyorsunuz. Fakat daha efektif şekilde düşmanları alt ederek canınızı tamamlamanın yanında aksiyondan sizi kopturmamaya çalışıyor. Kabul edeyim, şu hızlı indirmeleri yapmak için yüzlerce kez ölmeyi yeğlerim. Hızlı indirmeler düşmana belirli sayıda ateş ettikten sonra zayıflamasına, aynı floresan gibi yanmasına sebebiyet veriyor. Bu her düşmanda geçerli. Hatta hepsi için animasyonda da var. Ama o kadar fazla yok, sadece iki tane. Onları indirebilmek için etkili bir yol. Oyundaki silahlar kadar iyi değil tabii ki de.
Yalvarmama rağmen benimle video çekmedi.
Silahların kullanımı inanılmaz. Başta tabanca ile oynuyorsunuz. Sıkıldınız mı? Pompalı var. Ondan sıkıldınız mı? Saldırı tüfeği var. Ondan da mı sıkıldınız? Manyetik tüfek var. Yine mi sıkıldınız? B F G var. B F G'den de mi sıkıldınız?
Ebesinin
Artık bunları bulamayan da var. Şükret biraz. Elinizde bin bir çeşit silah var ve kullanımı birbirinden muhteşem. Fakat bir silah kalmak biraz eşki tat verebilir. O yüzden üzerinize farklı çeşit düşman tipi gönderiliyor ki sadece birine bağlı kalmayın diye türlü türlü kombinasyonlar yapıp oynadığınız oyundan çorba yapmanız isteniyor. Bunlar sizin gibi açgöz insanlara yetmez diye yükseltmeler eklenmiş. Silahınızı efektif şekilde kullanmanız için yükseltmeler dışında silah modunu değiştirecek eklentiler bulunuyor. Eklentiler görevlerin içerisinde bu masum robotu vurduktan sonra yükseltmeleri ise bölümü ne kadar yıkıcı oynamanıza karşılık verilen tokenler yardımıyla elde ediyorsunuz. Ayrıca zırhınız için de tokenler bulunmakta. Fakat canınızı arttıramıyorsunuz. Yani tokenlerle yapamıyorsunuz. Canınızı etrafta bulunan güç çekirdeklerini toplayıp canınızı arttırmanın yanında zırhınızı ve cephanenizi de arttırabilirsiniz. Savaştığınız canavarların zayıflıkları ve zorlukları var. Onları bulmak da size kalmış. Savaştığınızda da etrafa paramparça ettiğinizde çalan müzikler süper. Düşmanların zorluğu da muhteşem dengelenmiş. Eğer ölürseniz bütün suç size ait. Oyunun kontrolleri süper dizayn edilmiş. Herhangi bir hatanızda çoğu oyun gibi ilerleyişiniz yok olmuyor.
Zaten sizi zorlayan bir bölüm dizaynına sahip değiller. Çünkü diğer kapıdan diğerine ilerliyorsunuz. Bazıları özel kartlarla girildiği için etrafta onları arıyorsunuz sadece. Sizi platforming yaparak kanser etmiyor. Platforming var ama o kadar uğraştırıcı değiller. Zaten bölümleri kendileri boşlar. Sizin için bir arena görevi görüyor. İçinin dolu olduğu gözüksün diye gizli yerler ve Doom Guy figürleri eklenmiş. Hepsini toplarsınız, eski Doom bölümlerini aynı mekaniklerle oynayabilirsiniz. Onun dışında pek bir şey yok. Oyun süper. Söyleyecek bir şey bulamıyorum artık. Eğer imkanınız varsa oynayın. Duvara monte edin. Sonra üzerine zıplayın. Ve galiba bu kadar. O yüzden bu videoluk bu kadar. Ben aarmisbuster. Ve bir sonraki videoda görüşürüz.